ÖSYM'nin yayınlamış olduğu örnek matematik sorusu rasyonel sayılar artı bir net demek, çok basit sorudur. Burada bakıyoruz, öncelikle payda eşitleyeceğiz. yedi ile iki ile genişletiyoruz. yedi kere beş otuz beş eksi iki kere bir iki bölü on dört oldu. Aşağı geliyorum, bölü. Burayı yine iki ile ve yedi ile genişletiyorum. iki kere iki dört, yedi kere bir yedi, dört yedi daha on bir bölü on dört oldu. Burada ne var? Eksi bir bölü beş var. Şöyle bakacak olursak otuz beşten iki çıksa otuz üç bölü on dört. Şöyle otuz üç bölü on dört. Bunu ters çevirip çarpıyorum. on dört bölü on bir oldu. on dörtler gitti. otuz üç ile on biri sadeleştirdim. otuz üç bölü on birden burada üç kaldı. Burada eksi bir bölü beşimiz var, unutmuyoruz. beş kere üç on beş. bir çıktı. on dört. on dört bölü beş. Cevabımız on dört bölü beş. Basit bir soru, artı bir nettir. Her yılda rasyonel sayı çıkıyor.